Merhaba arkadaşlar, bugün G T A San Andreas'in ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Bugün yanımda kuzenim Oğuzhan var. Merhaba Oğuzhan.
Merhaba Bartu.
Evet, e, bugün Oğuzhan'la beraber G T A San Andreas oynayacağız. Evet, şu an bilgisayarın başında o. Bir görev o, bir görev ben oynayacağım. Bu arada arkadaşlar Türkçe ama kurdum. Zaten herkesin bildiği bir Türkçe ama. Ee, ama yine de ben şey geçeceğim. Ara, ara sahneleri geçeceğim. Çünkü zaman geçmişinde. Taking after.
Come on, fat boy.
Hadi Oğuzhan. Bu görev sende.
Evet bende. Evet bende. Hadi bin lan bin.
Hadi bakalım.
Ah bindi. Maya bak nasıl kasıyor.
Oyunda ani donmalar var ya. Beni var ya böyle. Çok fena şey ediyor beni ha. Hadi bakalım Oğuzhan, bu görev sende.
Tamam.
Ha oradan dönüyor. Sanki oyunu şey yapmamış bilmiyormuş gibi konuşuyorsun bana bir de ya. Geçemez şu ara sahneleri.
You go get him and I'll keep the engine running.
Aa ora.
Lan.
Enter'a bas. Enter, enter'a bas.
Lan. Ha. Koş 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 koş. Yap. Dön yap.
E oradan oradan yapacak sanki. Al polis geldi peşine.
Oğlum neden olmuyor?
I'm gonna take this guy down.
Ötekisi nerede lan?
Asalak bu var ya, asalak ha, asalak bu çocuk.
Ötekisi nerede?
Arkada sanki oyunu bilmiyormuş gibi.
Nerede? Oğlum nerede lan?
Bilmiyorum. Hadi.
Ha buldum. Yap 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 yap.
Yap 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 yap. Sivilin arabasına bin.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
I believe in shit.
Polis amca pardon. Koş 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 koş. Oh kasmaya bak anasını satayım.
I want to be alone with my...
Var bu kasmalar beni öldürüyor ya. Çok çirkin be. Kötü videonun da şeyini şey yapıyor.
Come on, let's do this.
Hadi bakalım. Hadi balga bölgesine akalım.
Hayır.
O son anda var ya, duvara çarpmasan var ya gidiyordun ha. Doğu Los Santos'a sür.
Call me if you're talking to the Funkapus.
<laughs>
Go ahead on, talk.
I, I really love your show, but, but how do I get on the party ship? What time does it leave?
K D S T D'yi açsana.
Hey!
I have my own pod, if that helps.
Radyodan K D S T D'yi açsana.
Hey.
Söylemiyor radyonun ismi de K K D S T. Hadi bakalım.
Ye.
Sanki bizi duyuyormuş gibi sende.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Yeah.
Ee, şimdi ne yapacağız? Ha, uyuyacağız. Ben bu oyunu bitirdiğim için unuttum. O yüzden Bartu'yu Bartu'yu geçen sene
Ne zaman bitirdin? Geçen sene. Geçen sene bitiren oyun bu kadar unutulur mu?
vallahi unutulur. Ben unutuyorum.
Ben unutmuyorum. Ben beş sene önce bitirdim bu oyunu, var mı diyeceğin?
Ha ha beş sene San Andreas Mı vardı?
iki bin beşte çıktı oğlum bu oyun.
Vallahi ben bilmiyorum.
E bilmezsin zaten sen.
Şunları sıkayım mı?
Sıkma. Veyahut da sık. Ne yaptığını sanıyorsun?
Al işte ya.
Ayakta topuklarına topu topuklarına topuklarına sık bunların.
Sana ne oluyor yavrum? Oh, headshot. Oha, renk beyaz oldu.
Ha, beyaz oluyor. Oha, no arkada ne oluyor lan? Dikkat et, ölme.
Koş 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 koş.
Şuradaki grafitiyi boyayacaktık.
Oh, kasmaya bak.
Çok kötü kasıyor. Araba sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Şu nasıl? Şuradan değil mi?
Aynen.
Hop.
Yukarı dönük küçük erkekten yüksek yine senden yukarıdan olan okuyamıyorum ki zaten çok uzun yapmışlar, çok kısa şey yapıyorlar değil mi?
Aynen.
Düz duvara tırman, düz duvara tırmanmak için.
Ee şimdi? Heh, geliyor.
Gelsin bizimki. Zaten arabayı bize sürdürtmez yani de bize sürdürtmez diyorum. Zaten arabayı hep kendisi sürecek.
Uuu, işten gitmedi.
Get us back to the hood, C J.
Sweet'in evine sür. Bu görevden sonra görev bende. Aa, daha arabayı düzgün sürmeyi bile bilmiyorsun ki sen.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fatty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man.
Kalk hadi lan, kalk sandalyeden.
Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
Hadi. Ve görev geçildi. iki yüz lira saygınlık arttı. Ha, sev al sev.
Sev alacağız herhalde. Bu da ikinci seviyemiz mi, üçüncü seviyemiz mi ne oluyor artık? Bilmiyorum bile be. Bizimkinin de saçı güzel ama ha.
Bonus.
Aynen. Afro. Al.
Telefonu aç lan.
Telefonları da geçeceğim hacı. Telefonlara yüzüne kapatacağım. Up to Hernandez diyordu hatta orada, çok iyi biliyorum. Clean the hood. Hadi hemen geçelim.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Hey, bir sadece birkaç sokak ötede. Tamam. Bin lan hadi arabaya.
Eat steroids and listen to Julio G. Yo, what's up, Julio?
Hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Ben de düzgün süremiyorum ya.
One of the families ain't up on it.
Radio Los Santos, it's Julio G in the house.
Apart from Smoke, Sweet, and you
Let me tell everybody something that's just crazy
Smoke, Sweet de
know yours truly.
out here. It's called air
bildiğin gibi sen
Grove Street don't bang
pollution.
yani Grove
I gotta
no more.
Street ama, ama sen yoksun bu Grove Street içinde.
give y'all a warning because we got a
Seni var hiç sevmiyorum ben Ryder.
Hey, Smoke.
Hadi gel.
Seni hiç sevmiyorum.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
And be careful. A lot of smog out there today. You make sure to keep it tuned in to Radio Los Santos. We always gonna tell you how the weather's going down and the music.
Polis abi.
So let's get into something right here. Check it out.
Hey, check it out. Somebody selling to one of the
Hey, hey şuna bak.
Bak bak bak.
homies.
Bizimkine nasıl uyuşturucu satıyor.
Sanki sen hiç uyuşturucu çıkmıyor musun lan?
Kafasına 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 kafasına.
Hey, partner, I'm working.
Al. Sıktım kafasına. Hemen geçelim şuraları.
Hey, grab hold of that bat over there.
Almıyorum lan beyzbol sopasını. Almıyorum lan.
Ama ama aldım, ama aldım. Ama aldım.
Senin malın.
The dick on hard for fucking your own dog.
Allah. Benim şarkı var mı? Benim şarkı var mı? Toto söylüyor o şarkıyı.
Man, it's serious mission now.
Man, don't sweat it, homie. Everybody, ooh, wait.
Vay be sıkılsın benim neden?
Man, you can smell a crack man a mile away.
Alıyorsun dostum. Alıyorsun mu?
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Hadi gidip kendimizi bir tanıtalım. Sizi beyzbol sopasıyla döveceğim.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street O G's come to do damage.
Gross'un O G'leri geldi. Adama bir çaktı, adam öldü.
Grove Street going down.
Gel.
Gel gel gel
Gel, seni istiyor. Seni istiyor.
Attention these
yavrum gel.
Gel.
motherfuckers. Raise the...
Allah.
Dayak yiyoruz. Dayak atıyoruz.
Hell no, get him up, punk.
Ah, kendimi koruyorum. Kendimi koruyorum. Lan Ryder yardım et.
Ain't gonna be no more punk.
Abi adam ne çaktı lan bana?
Oo.
You ain't got no scraps.
Gel. Oha! Pat! Çat! Küt! Seni seni zaten hiç sevmiyorum. Öldüreceğim seni.
You whore.
Bu oyunların ilerlerinde karate öğreniyoruz biliyorsun değil mi?
Ha? San Fierro'da öğreniyorduk.
Aynen.
Ha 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 diye yapıyorduk böyle.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Ha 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 diye.
Uçan tekmeyi bir koyuyor.
Aynen.
Lan salak!
Allah bile salak bu adam. Zaten sevmiyorum bu beyinsizi. Aynen satıyordu. Satıyordu. Satıyordu aynen satıyor.
O G T A Vice City'de sandım. Lens var ya. O çok biz satıyor.
For sure, homie. And what's more, you ain't even run out on me.
Aynen. Bir de Sony vardı.
Times change.
Aynen Sony.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Eski dostum yapıyordu böyle.
Aynen.
I warn the gang later.
Hiç sevmiyordum o adamı.
For now, it's just ass side.
Arıyordu money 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 diye bağırıyordu bize.
Ama Diaz'ı biz satıyorduk herhalde.
Aynen Diaz'ı biz söylüyorduk Lance'le beraber. Çünkü Lance'in kız kardeşine laf ediyordu.
Aynen. Hayır bir de abisini biri öldürmüştü abisini.
Now that the base ain't getting pushed up in
Aynen.
Kardeşinin öyle bir şey.
their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Later, homie.
Göreve girmeyelim. Eve gidelim.
Sevap.
Sev alacağız, sev alacağız herhalde. Evet. Bak, mouse işlemi sandım. Evet arkadaşlar.
Bak size, size bir tane bir şey göstereceğim. Bir dakika şimdi. Bu artistliğimizi kanıtlayalım.
Şimdi buraya girelim böyle.
Şey mi açacaksın? Üzerini mi değiştireceksin?
Hayır. İyi izleyin gençlik.
Vay.
Woo!
Ha be be.
İşte budur artık.
Bilmiyordum ben ha bunu.
Artık bitirebilir. Allah, yanlışlıkla soyunma odasına girdim. Çık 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 çık. Al, bundan sonrası sende var.
Tabii herhalde bende olacak. Buradan dışarı çıkacağız. Hadi gel. The Just Knows. Arkadaşlar bir de bunda yürüme var. Yürüme olayı var böyle. Vice'de yok. Alt e, Alt ve W'ye basıp yürüyebiliyoruz.
W. Bunu hırsızlık görevinde kullanabilirsiniz.
Evet, zaten hırsızlık görevinde adam bize diyor alta bas diyor.
Aynen. Aynen.
Bak bir daha çıktım evden ya. Ne biçim bir şeyim bu çocuğum ben. Hadi. Evet. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.